Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan çok değerli arkadaşım. Ay ve Stelyum ikizlerde dinleyebilir arkadaşlar. Durum acil diyoruz sevgili ikizler burcu. 13 Haziran yani 2025 13 Haziran sonrası senin için geçerlidir. O tarihten sonrasına niyet alıyorum ama sen ne zaman denk gelirsen o andan itibaren senin için de geçerli olacaktır. Mutlaka alman gereken bir mesaj vardır sevgili İkizler Burcu. Kartlarımı son kez senin için karıştırıyorum. Sevgili İkizler Burcu arkadaşım için akacak olan enerjiler nelerdir diyelim. Son kez kartlar arkadaşlar durmuyor sizde. İlk kartımı aldım. Ateş ikilisi, bakalım nedir diyelim. Kartların tamamını açalım ve bu şekilde yorumlarımıza başlayalım. Toprak habercisi. Şimdi sevgili İkizler Burcu arkadaşlar, burada öncelikle ikilemde kaldığım bir konu var. Pek çok İkizler Burcu arkadaşım aynı anda iki gelir kapısı oluşturabilirsiniz ya da kendime ek bir gelir, ek bir kazanç, iki gelir kapısı oluşturmak istiyorum deme noktasında. Beklediğim bir haber varsa ya da para konularını denkleştirme noktasında onu alıyorum, buraya koyuyorum, onu alıyorum, ötekini hani yama yapıyorum sürekli <laughs> diyen arkadaşlarım varsa burayla ilgili artık bir haberin geleceğini ve bir şeylerin dengeye ulaşacağını söylüyor. Uyarılardan bir tanesi kafa karışıklığına ve ikilemde kalmamaya dikkat et. Burada bir kararsızlık var arkadaşlar. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem, şunu mu seçsem gibi bazı kararsızlıklar söz konusu olabilir. Bu noktada temelleri sağlam adımlar atmak senin için çok önemli olacaktır. Mantığını kullanmak, mantığını devreye koymak senin için çok önemli olacaktır. Kafa karışıklığın çok fazla fakat buraya bir ne çalışsın diyelim. Evet arkadaşlar, korkular var, korkular ve kaygılar var. Ve bu kafa karışıklığı noktasında, seçenekler arasında kalma noktasında zihinsel bir netlik gelecek. Yani bir şeylerin farkına varacaksın aslında. İçsel olarak da bir uyanış var diyebilirim. Kartların tamamını açalım çünkü bu şekilde çok çıplak kaldı arkadaşlar. Çiğ kaldı aslında. Bakalım toprak kızı. Böyle parça parça atılan adımlar var fakat bu adımlar bir türlü seni tatmin etmeyen adımlar. Hava onlusu gerek kendi hayatın, gerek ailenin hayatı, gerek çocukların olabilir, sevdiklerin olabilir. Adımlar var, bir şeylerin belirtisi ya da sesleri hayatında duyuluyor. Bir şeyler var ama havada kalan bir şeyler var. Tam olarak bir netlik yok. Önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde lütfen çok dikkat et. Bazılarınız için bu durum Temmuz ayının 10'una kadar sarkabilir. Bir konuyla ilgili bir bitiş gerçekleşecek sevgili İkizler Burcu. Bir bitiş, bir sonlanma.
Göz ağrıları, baş ağrıları, bel, kemik, boyun bölgesi ve sırt bölgesiyle ilgili ağrıları birazcık dikkat et. Bu ağrılar daha çok senin taşımış olduğun yüklerden kaynaklı olabilir. Burada bir sonlanma var hayatınla ilgili. İçsel olarak da dışsal olarak da karar veremediğin ya da netliğe kavuşturamadığın noktalar ile ilgili bir sonlanma gelecek. Fakat sonrasında gelen bir özgürlüktür. Ben hava onlusunu çok severim. Her ne kadar hava onlusu klasik tarot destesinde hani kişi yere yığılmıştır, her tarafına kılıçlar saplanmıştır. Her kartın aslında gölge olarak da aydınlık olarak da çok derin anlamları vardır arkadaşlar. Sonrasında mutlaka bir zenginlik gelir, mutlaka bir ferahlık gelir. Çünkü burada hani şey deriz ya, başına taş mı düştü? Ya da işte bir şey oldu, aydınlandım, bir farkındalık oldu bende. Bir özgürlük geliyor sonrasında, hafiflemek geliyor sevgili İkizler Burcu. Arkadaşlar yorumlar normal insanlar içindir. Bunun altını çizelim. İnsan olanlar ve insan kalmayı başaran güzel ruhlar içindir diyelim. Bakalım toprak üçlüsü. Üçlü vadeler içerisinde ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 3 gün 3 hafta içerisinde beklediğin özellikle kariyer hayatın ile ilgili bak başlarda küçük gelen bir haber sonrasında senin için büyük bir haber noktasına ulaşacak. Ya da işin ve kariyerinle ilgili atmış olduğun küçücük bir adım, başlatmış olduğun küçücük bir eylem artık seni o işi tanıtmak, duyurmak, sunmak, toplantılara katılmak, büyüme noktasında güzel bir etki yaratacak. Burada çok güçlü bir başlangıç enerjisi vardır ve parlamak vardır. Aynı zamanda zihninde o kafanın içinde sürekli ışıklar yanar. Işık, ışık, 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 farkındalık yükselir. Fikirsel olarak çok büyürsün. Burada gizlediğin duygular nasıl bir şey? Dışarıya atamamak, içime attım, biriktirdim, kızdım, dile getiremedim, söyleyemedim. Ağlamak istiyorum fakat ağlayamıyorum. Seviyorum fakat sevgimi yaşayamıyorum. Hayatı yaşamak istiyorum fakat bir yerde bir şeyler tıkanıyor deme noktasında artık açığa çıkmak vardır ve toplulukların içerisine girmek vardır. Ve aynı zamanda hızlanmak vardır arkadaşlar. Eğitime başlayabilirsiniz. Basın, yayın gibi konular yine gündeminizde olabilir. Medya ile ilgili konular, belki sosyal medya ile ilgili konular da yine gündeminize gelebilir. Derken elim Lenormand'a <laughs> değdi. En sonunda sana kart çektireceğim buradan sevgili İkizler Burcu. O yüzden odaklan lütfen. Güçlü bir başlangıç vardır burada. Mantık senin için çok önemli. Kafanın karışıklığı, bak burada ikilemde, yani nedir bu ya dediğin noktada Az önce zaten bunları özetlemiştim arkadaşlar. Tekrar etmek istemiyorum. Artık burada bir netlik gelecek. Onu mu seçmeliyim, bunu mu seçmeliyim, bu yoldan mı gitmeliyim deme noktasında nereden başlayacağına karar vereceksin. Ve burada bir görünür olmak vardır. Görünük, görünmek, görünür olmak, görünük olmak, görünük diye bir şey yok. Onu ben uydurdum şu an. Görünür olma ile ilgili çok güzel bir etki vardır. Şimdi burada bazı şeyler açığa çıkacak. 12 Haziran akşamı veya 13 Haziran, 14 Haziran civarı sen bu videoyu izleyeceksin. Yani 12 Haziran'da yayınlanacak. 18 Haziran tarihine kadar ve 10 Temmuz tarihine kadar sevgili İkizler Burcu bir şeyler açığa çıkacak. Gerginliklere dikkat et. Ani gerginlikler, ani parlamalar içerisinde bulunabilirsin. Çünkü burada şöyle bir durum var. İçime atıyorum, yani dışarıya boşaltmak istiyorum, akıtmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Bu beni yaşlandırdı dediğin konular ile ilgili ani böyle inişler çıkışlar olabilir. Öfkene hakim ol, gerginliklere karşı dikkat et. Hava gruplarından birileri seni birazcık tetiklemek isteyebilir. Kova, terazi, ikizler ve toprak etkili kişiler. Gaza gelme sevgili İkizler Burcu. Burada lütfen kendini kontrol et. Aşırı duygusallık sana gelebilir. Yani çok böyle bir duygusal olabilirsin açıkçası. Özellikle iş hayatında duygusallığı birazcık geri plana atmak, mantıksal hareket etmek ve bütün yeteneklerini gösterebilme noktasında, yani bu enerjileri çalıştırırsan senin için çok daha sağlıklı olacaktır. Duygular noktasında şunu söylemek istiyorum. Aslında gündemin konun neyse sevgili İkizler Burcu, duygularını açığa çıkartmak, dile getirmek çok önemli olacaktır senin için. Ve burada bir toplantı, bir iş görüşmesi, bir toplantı, grup ve ekip çalışmalarında güzel başarıları elde edeceğini ve burada bir liderlik yapacağını gösteriyor aslında. Birazcık yorgun olabilirsin ve toprak onlusu yine 10 serisi, hava onlusu, toprak onlusu. Aile içerisinde çözülmesi gereken konular, taşınmak, mülk almak, yer değiştirmek, ailede konuşulması gereken konular varsa özellikle bu 10 günlük süre içerisinde en geç Temmuz ayının 10'una kadar bu konuların çözüleceğini söylüyor. Ve burada aile içerisinde gelebilecek olan bir bolluk, bereket vardır. Ailem dediğin kimse, aile kavramı da çok hassas bir konudur arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok büyük bir farkındalık kazanacaksın. O yüzden bir şeyleri abartmadan sevgili İkizler Burcu yavaş yavaş ilerletirsen çok önemli olacak. Yani yavaş yavaş ilerletmek çok daha önemli gelişmelere sebep olacak senin için diyelim. Eksik kalan konular varsa İkizler Burcu, ama burada çok hassas bir konu var, onu anlatacağım. Eksik kalan bir konu varsa bunları tamamlayabilirsin. Gerek iş hayatın gerekse aile konuları. Burada arkadaşlar sen veya ailen, aile gibi gördüğün kişiler, geçtiğimiz onlu vadeler 10 ay belki 10 yıldır arkadaşlar. Çünkü burada onlu bir sürecin bitmesi ve 11'in başlaması vardır. 1 ve 2.
Ay ve yıl. Gerçekten dibi gördüm, maddi manevi dibi gördüm. Ailesel olarak da sıkıntılarım çok oldu. Bakın her anlamda bu her şey olabilir. Aynı zamanda karmik bir durumun bitmesi vardır ve diyor ki çok bolluğu, bereketi yüksek. Şimdi adaletle birlikte bolluğu, bereketi yüksek bir sürece doğru geçiş yapacaksın. Adaletle birlikte artık bir adalet sağlanacak sevgili İkizler Burcu. Yani burada hayatına bir çözüm gelecek, onu söyleyebilirim. Sadece ben seni çok yorgun gördüm ve duygularını çok bastırdığını gördüm. Yani ruhsal olarak da bedensel olarak da kendini çok böyle yalnız, yorgun, yaşlı, bitkin gibi hissedebilirsin. Bu noktada hobilerinle ilgilenmek senin için çok önemli olacaktır. Negatif enerjilere kendini hapsetmemen çok önemli olacak. Hobiler, yeteneklerin ya da seni mutlu edebilecek bir dans etmek bile olabilir. Dua etmek, meditasyon, dua etmek önemli olacaktır yine senin için. Burada bir kapanış söz konusu arkadaşlar. Yani onlu vadeler öncesinde gerçekten seni baskılayan, dipte olduğunu hissettiren bir konuyla ilgili artık bir şeylerin sonlanması ve hayatına adaletin gelmesi vardır açıkçası. Senin buradaki en önemli silahın ne olacak biliyor musun? Açık olmak. İletişim dilini lütfen çok iyi kullan. Yine bu süre zarfında sağlamlık senin için çok önemli olacaktır. Geceleri uykusuzluk ya da uykuyla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsin. Özellikle önümüzdeki 9 günlük süre içerisinde. Çok böyle inişli çıkışlı olabilir. Sözlerin hem şifa etkisi yaratacakken hem de bıçak gibi bir şeyleri kesebilir. Karşı taraftan gelen negatif etkileri ya da negatif söylemleri hayatına almamaya dikkat et. Berraklık ve netlik senin için çok önemli olacaktır ki burada gidip geldiğin konular ile ilgili zaten bir netlik kazanıyor olacaksın İkizler Burcu. Eğitim hayatı, medya dediğim gibi az önce saydığım konular ama bu ilgilendiğim pek çok konuyla ilgili de olabilir. Burada birden fazla iş, birden fazla teklif, projelerde yer almak, yurt dışıyla bağlantılı konular olabilir, yeni dil eğitimi olabilir arkadaşlar. Çünkü burada ben şöyle bir şey de aldım. Daha önce kendinde keşfedemediğin bir yetenek ya da açığa çıkartamadığın bir potansiyeli açığa çıkartabilmeyle ilgili güzel enerjiler altında olacaksın açıkçası. Burası çok güzel. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yine geçtiğimiz onlu vadelerdir. Yanlış anlaşıldığın konular, çevre, aile, her türlü konu. Bakın öyle bir hani rahatlamaya o kadar çok ihtiyacın var ki bu sana verilecek. O yüzden esnek olmak senin için çok önemli ve güneş kartı. Çok özür dilerim, burayı tamamlayayım. Yanlış anlaşıldığın konular ile ilgili artık doğru anlaşılma noktasına doğru geçiş yapacaksın. Ama yine de bu esnada tedbirli olmak çok önemli olacaktır. Seyahatlere ve yolculuklara çıkabilir pek çok İkizler Burcu arkadaşım. Çünkü bu her anlamda yani.
Bilgi arama anlamında, her anlamda bir seyahatten bahsediyoruz aslında. Susmak, kaçmak, içe kapanmak yerine gerçekten açık, dürüst ve görünür olmak çok önemli. Bu konuda sistem tarafından destekleneceksin. Maddi olarak da manevi olarak da duygusal olarak da küçüldüğün ya da küçülmeye gittiğin, içe kapandığın noktalar ile ilgili artık açığa çıkma enerjisi senin için çalışıyor olacak. Yeter ki diyor net ol. Net ol, açık ol, duygularını iyi bir şekilde yaşa. Ve susmak senin için çok sıkıntılı olabilir. Asla susma. Yani bu boş konuşmak değil. Yerinde konuşmak, izah etmek, dile getirebilmek her anlamda. Konuşmak sadece dil ile olmaz arkadaşlar. Yeteneklerini gösterebilmek anlamında da. Yani <sighs> nasıl bir şey? Hani bastırılmış bir şeyler var dedim ya, sanki zihninin içinde bir labirent var ve orada bir türlü çıkış noktayı bulamıyorsun. İşte bak diyor ki o labirentten çıkmak için oranın anahtarı senin kalbinde. Kalben bir şeylere yaklaşmak, kalbin ne istiyor? Gerçekten hani bir şeyleri açığa çıkartmak çok önemli olacak senin için diyor. Çünkü artık bir şeylerin aciliyeti gerçekten çok fazla artmış ve bir sıkışmışlık var. İşte burada bir güneş doğacak arkadaşlar. Hayatının tam ortasına sevgili İkizler Burcu. Güzel bir şifa aktı. Sezgilerin çok yüksek olacak. Yani cevabını bulamadığın pek çok konuyla ilgili büyük farkındalıklar yaşıyor olacaksın aynı zamanda. Hava habercisi, evet yine iletişim ve hava ası arkadaşlar. Yani burası çok güzel, İkizler Burcu. Özgürleşmek vardır, rahatlamak vardır. İşte bakın bu iki kart geldi ya, bana da az önce bir sıkışmışlıktan rahatlamaya geçtim açıkçası. Bir rahatlama, bir özgürleşme, beklediğin haberlerin gelmesi, artık uçabiliyorum, rahatım noktasına gelmek vardır. Yani bu enerji, hani şey deriz ya, hani böyle bir sıcakta ya da işte normalde de hani bir rüzgar eser ya, oh yaparız böyle, hani öyle bir rahatlama geldi açıkçası. Şimdi sana Lenormand çektirmeden önce buradaki mesajlarımızı bir alalım İkizler Burcu arkadaşım. Buraya kadar geldi, bakın. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Bakın meditasyon duadan zaten bahsetmiştim. İşte temiz enerji böyle bir şey. İç sesine kulak ver, sakinleş, durul, sessizce kendini ara dedi. Ve çapa, derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar diyor. Bir kart daha alalım. Destenin altında yine güneş geldi, yani bu destenin altında da. İşte en önemli şey bu. Özellikle önümüzdeki 10 günlük süreç, en geç Temmuz ayının 10'una kadar. Diyor ki, Başa sarma, olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Yani bir türlü çözüme kavuşamadığın konular varsa özellikle bu 10 günlük süre içerisinde bazı şeyler tekrar tekrar kendisini ya ben bunu daha önce yine yaşamıştım diyebilirsin. İşte orada çözmen gereken bir şey vardır diyor sevgili İkizler Burcu. Yani onu halledene kadar o durum hayatından çıkmayacak dedi. Ve mola. Dinlenme ihtiyacı, ara vermek ve yorgunluk. Gerçekten o yorgunluğu hissetmiştik zaten arkadaşlar. Şimdi bir de Lenormand'dan kart seçeceğim. Sen de odaklan, kendi kartını seç bakalım. Sana gelecek olan mesaj nedir? 3'e böleceğim arkadaşlar. Bekleyin. Güzelce karıştıralım. Şimdi ilk kartımı koydum. Karıştıralım. İkinci kartım. Karıştıralım. Ve üçüncü kartım. Odaklan ve kartını seç sevgili İkizler Burcu. Seç. Şimdi ilk kartı seçenler için arkadaşlar, ilk kartı seçenler 17'de zaten yıldızındı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ilk kartı seçenler çok büyük bir kısmetten, çok büyük bir nasipten bahseder. Ev alabilirsin, evlenebilirsin, evini yenileyebilirsin, evini kurabilirsin. Evlenmektir, nasiptir, kısmettir, kendi yuvanı bulmaktır. Ait olduğun yeri bulmaktır sevgili İkizler Burcu. İlk kartı seçenler için. İkinci kartı seçenler çifte şans arkadaşlar. Çifte bir şans var burada. İkinci kartı kim seçti bilmiyorum. Seçtiğiniz kartları yorumlara yazabilirsiniz ve seçtiğin kartı yoruma yazdığın gibi de dileğini, niyetini de yazabilirsin. Mesela birinci kartı seçtin ya, bunun anlamını söyledim. Aynı zamanda popüler olmaktır da. Çok güzel bir anlamı vardır. Kendi yuvanı bulmaktır her şeyden önce. Kendi kartınla ilgili bir olumlama, bir dilek yazabilirsin mesela. Daha da güzel enerjiyi aktif etmek için. Şimdi ikinci kartı seçenler çifte bir şanstır. Burada bir ikililik vardır. Eş bulmak vardır arkadaşlar. Kendi eşini bulabilirsin her anlamda. Uyum sağlayabileceğin eş, uyum sağlayabileceğin ortaklık, uyum sağlayabileceğin iş, çifte bir şans vardır burada. Üçüncü kartı seçenler, İkizlerde üçü de çok güzel çıktı yalnız. Burada arkadaşlar bu çok çok daha güzel, <laughs> öyle söyleyeyim yani çok çok daha güzel. Yurt dışı ile bağlantılı konular söz konusu. Aynı zamanda bu bir güçlenmektir arkadaşlar. Özellikle hanımefendi arkadaşlarım seçtiyse bunu, beyefendi de olsa hiç fark etmez. Burada arkadaşlar güçlü birileriyle iş yapmayı söyler. Yine aynı zamanda evliliği de temsil edebilir. Bir rahatlamaktır, bir ferahlamaktır. Güzel kokuları hissedebilmek, güzel lezzetleri hissedebilmektir. Her anlamda şanstır. Bakın bu 3 kartta her anlamda şansı anlatır. Şimdi hepiniz için 3 kartı seçenler için ben bir kart almak istiyorum.
Bu dikkat etmen gereken şey, yılanlara karşı dikkat et. Özellikle bu 10 günlük süre içerisinde bazı şeyleri çok daha net bir şekilde fark ediyor olacaksın. Ama şöyle bir durum var. Bu hem iyi anlamda çalışacak hem kötü anlamda çalışacak senin için, öyle söyleyeyim. Dilini silah olarak kullanabilirsin ama bu şöyle değil. Başkalarını rencide etmek anlamında değil. İşte kaşın böyle, ağzın böyle, sen şöylesin, sen böylesin, sen kimsin, pimpimsin anlamında değil. Beni izleyen arkadaşlarım zaten öyle değillerdir. Burada diyor ki bak, dilini silah olarak kullan ama mantığın izin verdiği neticede dilini silah olarak kullan. Yani burada şöyle, dilinle başkalarını etkilemek, sözünle başkalarını etkilemek, bu anlamda söylüyor sevgili İkizler Burcu. Bazı yılanları da fark edeceksin ama o esnada senin içindeki şifacı yılan ortaya çıkabilir. Şifacı yılan diyorum arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, enerji okuması bu şekildeydi. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.